Selamlar YouTube, ben Kurt Kral. Bugün sizlerle Ronemacraft Books P V P bölüm üçteyiz. Gene Void kasası anahtarı aldım. Hızlıca açalım bakalım. Benimkinden kötü. Biftek güzel. Kaç bifteğim oldu? yirmi yedi. Ekstradan altı tane, çok güzel. Ve Nether'e gidelim bakalım. Var. Nether. Evet, bir dakika, şuradan bir hız sesi kapatalım. Ben like at istersen. Adam her şeyi sömürmüş aga. Dur bir sorayım bakayım. Balta var mı diye bir sorayım bakayım. Çünkü bana balta lazım bildiğiniz gibi. Tamam. Eğer balta olursa direkt evde gideceğim. Orada rehberler de oyda. Hiç çaktırmayın. Biliyorlar aslında ya. Şey, video çektiğimi burada. Bakalım bakalım. Bu arada her e, bir saatte bir geliyormuş. Mesela on dört buçukta geliyormuş. Sonra ne bileyim on beş buçuk, on altı buçuk, on yedi buçuk gibi geliyormuş. Söyleyeyim. Bu arada bunlar da göstermemiştim size. Oha. Heh. Bunları alabiliyorsunuz. Muhafız kaskı ve muhafızın kılıcı da. İnşallah da burada. Alamıyorum. Alamıyorum. Bu arada Netherite'lar doksan dakikada bir geliyormuş. Oha, şansıma gel. Aga. Vay adam bab. Şöyle azıcık kasak. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? İnşallah o adam gelir beni öldürmez. Çünkü öyle çok tuzağa düştüm ben arkadaşlar. Vallahi düştüm. O zaman birazdan da bu gelir. Değil mi mantıken? Değil mi?
Bu arada Netherite'ın sesi çok güzel ha. Sanki metal dövüyormuş gibi bir sesi var. Onu beğendim. Burada Re Rebocraft diyorum. Ay. Ronemacraft yetkilileri söylüyorum. Ne olursunuz kazdığımız yerlerin bazılarında şey yapın. Mesela elmas kazarken öldürebiliyorlar ya. Elmas bölgesi içerisinde ne olursunuz saldırıyı kapatın. Çok sıkıntıya düşürüyor beni. Elmas kazma V yedi bu arada ve şöyle azıcık üçlü şeyler. Ne elmas bu? Ha. Ay şöyle. Bana alfayı tutmuyorum. Ağzım dilim dolanmış o da. Alfa neresini tutacağım ben? Bu arada yeni bir şey geldi. Olay çıktı. Oyun portal e, hani bu T T O'nun Allah'a Kur'an'a küfretmesi olayı vardı ya. Oyun portalı bu sefer Kur'an'a küfrettiği. Bu diyor ki Allah aşkına diyor oyun portal. Bu arada onu söylemiyorum, söylüyorum. Bunlar da anlıyor ki küfür. Böylece olay çıkıyor bir yıl önce. Bu arada şu an oyun portalı kanalı ararsanız bulamazsınız. Aslında bulursunuz. Ama satmış bir durumda bulursunuz. İngiliz yabancı bir kanala satmış oyun portal. Ondan şu an Twitch'te yapıyor. Şu an gösteremem çünkü Twitch'im açık değil. İsterseniz ama bir yerde gösterebilirim ve Hans. Hitler geldi, kaçın. Neyse şunu şuraya atayım. Orada kasılsınlar onlar ve bakıyoruz. Üf. Burada şalkırlar vardı normalde. Onlar kaldırıldı. Belli başlı baklar yüzünden. Biraz daha açılır şimdi. Şu. Onu bekliyorum. Bak Hitler kaşınıyor. Ben de Demir Kılıç beş var bildiğiniz gibi. Abi gelsin gelecek. Orada şunu bekliyorum. Hatta isterseniz bir dakika ben bir, bir şey halletmem lazım. Kaydı. Belli bir yeri keseceğim diye gözüküyor.
Bakın. Acaba bir yetkililere sorsam bu işi verebilirler mi diye. Bir deneyelim mi arkadaşlar? Deneyelim. Ee, set, siz hiç senceri gördün. Sessiz hiç senceri gördün mü? Hangi sencer? Sencer. Ha, espri değilmiş. Lezzetli. Hayır. Sürmeyen, sürmeyen, sürmeyen. Fazladan mantar ışığı olan var mı? Bir soralım bakalım çünkü lazım bana bildiğiniz gibi. Nedir'e gitmek için? Bu arada acaba düşünüyorum. Ay, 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 bakalım. Bu arada görüyorsunuz öldürmem on yedi, ölmem yüz on yedi. Ya ben bunu nasıl becerdim? Oha lan. Vay. Has beş kişi oldu. Bir dakika, bunlar ne yapıyor yukarıda? Ha, Ferhat'la İhtar var. Diğer ikisi nerede? Çok gözükmeyeyim onlara. Güçlü olursa. Ay, Ben korkmuyor değilim bana saldırırlarmış diye.
Hadi bakalım devam edelim. Aa. Ali sürmen, sürme, sürme. Hayda bakalım. Hitlermiş. Bir dakika. Sesi birisi geldi. Arkadaşlar. Kim gelmiş? Ben gelmişim. Ben gelmişim. Aa, çeri çeri çeri. Çeri. Fazla mantar var mı? Öyle. Vay çakal vay. İlk defa bu kadar para topladım bir şey yazmış. Ali sürme, sürme, sürme. Sen öyle. Bu arada arkadaşlar size bir Discord kanalı önereceğim. Minecraft evinin kanalı. Yakında onunla da konuşacağım. Bakalım konuşabilecek miyim? Göreceğiz. Neyse. Acaba usta rehber ne der benim video çekmeme? İddia burada. Bilek'im burada. İçeri burada.
Orada toprak kartı basıp düşmüyordu değil. Ay hastayım da arkadaşlar. Ondan çok video atamıyorum artık. Bu arada yarın ve pazar günü video atamayabilir, atamam. Çünkü dershaneye gideceğim. Nerede oturduğumu da sormayın lütfen. Al gel. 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 Bir yere bize şarkı yapalım mı? Bak bunu saklanıyorum. Oha! Kim var la? Yare, Recep, Ferhat. Oy. Saklamayacağım. Has. Hitler geldi. Bir, üç, dört. S A.
Geliyor mu? Farkındayım. Gel gel yukarı gel yukarı.
He?
Yukarı gel yukarı.
Deliyim.
Aşağıda. Bak bak arkandayım bak. Bak zıplıyorum bak.
Tamam.
Ee, ne var ne yok.
Hiç video çekiyorum.
Nelerin var senin?
Nasıl yani?
Yani oyunda nelerin var ha? Onu diyorum.
Elmas kasma sekiz. Demir kılıç beş.
Tamam. Tamam.
Elmas set e, iki tane elmas botla elmas e, kask, bir tane demir pantolon, dargahlı kanatları sekiz koruma.
Sana netherite chestplate satayım mı?
Gerek yok.
Koruma altı.
Ben mantar ışığı topluyorum biliyor musun full şu an? Deniyorum.
Ne topluyorsun?
Mantar ışığı toplayacağım.
Ha, mantar ışığı toplarsa seni öldürürler ha söyleyeyim ben.
Ve benim oyunum çöktü lan. Arkadaşlar video bu kadar. Hadi bay bay.